Arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Uncharted 2'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son trenden kaçtık ve
Sanırım onu takip etmem gerekiyor.
bir köydeyiz şu an. Nerede olduğumuzu bulmaya çalışacağız sanırım. Hadi bakalım başlayalım.
Burada dilimi konuşan var mı? Bakalım yolumuzu bulabilecek miyiz?
Vay be.
Pekala, burada dağlar var. Anladım, takip ediyorum. Hadi sene. Pardon.
Ne?
Ne?
Adamın tarlasına bastık.
Ha, işte böyle. Topa vuracak mısın? İşte böyle. Yakala. Topa vur. Hadi topa vur. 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 Boş versene.
İnekle etkileşime giriyor mu?
Merhaba, nasılsın dostum?
Giriyormuş. Öküz mü demelilik.
Kanda.
Hep aynı manzara mı yoksa değişiyor mu?
Beyler, dilimi konuşuyor musunuz?
Onda ngaye kensa samchu.
Merhaba. Saklandığınızı gördüm. Ah, aptalca. Merhaba, nasılsın dostum?
Etkileşime girdirtiyor. İyi, güzel.
Elena mı burada şimdi? Allah, Elena orada.
Tam da artık kaybedecek bir şeyim yok derken...
<laughs>
Nate! Tanrı'ya şükür iyisin. Üzgünüm ben.
Sorun değil. Elena, neler olduğuna dair bir fikrin var mı? Ne kadar zamandır buradayım ben?
Sadece birkaç gündür. Enkazda giden izleri takip ettim. Neler oldu böyle?
Chloe konusunda haklıydın. Meğer kurtarılmayı o kadar da istemiyormuş.
Bir dakika, bunu o mu yaptı?
Hayır, hayır, sağ olsun Flynn yaptı.
Shefa go desha.
Ya niye Gatsa son? Gel, seninle tanışmak isteyen biri var.
Bir Sale çıksın.
Harika.
Yok.
Demek gizemli misafirimiz nihayet uyandı.
Nate, bu Carl Sheffer.
Nasılsın delikanlı?
İyiyim. Teşekkürler.
Güzel, güzel. Lütfen otur. Görünüşe göre ikimizin çok ortak yanı var Bay Drake.
Öyle mi?
Evet. Tam 70 yıl önce buraya tıpkı senin gibi geldim. Ekibimin yaşayan son üyesiydim. Ve beni ölmek üzereyken köye taşıdılar. Şambala'ya giden geçidi bulmak için Tibet'e giden bir keşif ekibinin başındaydım. Asıl istedikleri şey Şimtemani taşıydı. Pekala dostum. Bunu nereden buldun?
Borneo'da. Neden?
Nate, bu Şimbala'nın anahtarı.
Bu gördüğün obje henüz farkında olmasa da rakibinin buna umutsuzca ihtiyacı var.
Bence farkında. Dinle, yaptıklarından ötürü çok minnettarım. Gerçekten. Ama benden bu kadar.
Öyle mi? Demek seni yendiler ha? Maceran sona mı erdi?
Evet, aynen öyle.
Peki ya daha yeni başlıyorsa?
Bu adamı nereden buldun?
<laughs> Genç adam, güven bana, kırılan gururun düzelecek. Hayatta olduğun için çok şanslısın.
Evet, insanlar hep bana şanslı olduğumu söylerler. Ama işin aslı dokunduğum her şeyi boka sarar.
Nate.
Hayır Elena, yeter artık. Hadi gidelim. Kahramanlıktan bıktım.
Rakibin bu kadar kolay pes etmeyecek. Vazgeçmeyecek. Arzuladığı şeyi elde edene kadar durmayacak.
Öyle mi? Bütün güç onun olsun.
Güç problemin ta kendisi aslında. <laughs> Tarihte boy gösteren en korkunç hükümdarlardan bazıları Çintemani taşının sadece mini minnacık bir parçasına sahipti. Mesela Timur Lenk ve Cengiz Han gibiler. Eğer ufacık bir parça bile böyle bir güç sağlıyorsa, peki taşın tamamına sahip olan kişi neye dönüşür dersin?
Delilik bu.
Peşinde olduğu şey bu olmalı Nate.
Lazarevic denilen adam çatlağın teki. Bir efsaneyi kovalıyor.
Peki ya değilse?
Elena yapma.
Yani ya doğruysa? Neler yapabileceğini bizzat gördük.
Şüphe etmeni anlıyorum. Kanıt istiyorsun. Gözlerinle görebileceğin bir şey istiyorsun. Tenzin, Dinsanen Tana Tingonrey. Keşif gezimden geriye kalanları bul ve kanıtları bizzat gör. Tenzin seni götürecek.
Ulan adam tam vazgeçmiş.
Şo.
Biri gene böyle bir heyecanlandırıyor.
Karıçason.
Umarım bunun için pişman olmam.
Geriye tek parça dön olur mu?
Nate be, öpücüğü de kaptı.
Galiba dilimi bilmiyorsun, öyle değil mi kanka?
<laughs>
<laughs> Pekala. Bayağı cazip duruyor. Ne yazıyor?
Düğü taksin dengidu.
Niye sordum ki?
Düğü. Teson.
Dostum, sessiz sinemayla pek aram yok.
Kukpa. Çömekya.
Bekle. Tenzin. Bıçağı neden çıkardın?
Ana bir bölüm atladık. İyi, gene bir istisna yapalım. İki bölümü birleştirelim arkadaşlar. Çünkü kısa sürdü. Kısa bir video atmak istemem açıkçası. Tek temennim bu bölümün uzun sürmüyor olması.
Aha, di pentosarda.
La beni düşürecek.
Dostum, oraya geçmemizin bir yolu yok.
Var var, bu bir ip atacak, bir şey atacak herhalde.
Ne var orada?
Oncu di pa droye peche tango.
Ne?
Beni düşürdün değil mi sen? Düşürmedin.
Ha, iyi şanslar ahbap. İmkansızı başardın.
<laughs>
Tamam hadi 70 yıllık bir iple sallanalım.
Şok. Dini zu şok.
Umarım nereye gittiğini biliyorsundur ahbap.
Dini ma droye reşa kako du.
Aynen, ben de öyle düşünüyordum. Aa, tanrım.
Teşekkürler. Kendi kendimi baga soktum.
མི སྒེར ལྟ དང།
Ne yapıyoruz? Aşağıya mı?
Görünüşe göre doğru yoldayız. Ama burada bir şey yok. Shepherd'ın kastettiği şey bu olamaz.
ང ཚོ བྲག ཕུག ནང ལ ཡ ད དུང འགྲོ དགོས རེད། ཕི ནས འགྲོ།
Ha, o taraftan tabii. O şeyler ısırıyor ama bak.
<laughs>
ཤོག།
Bu köpek nereye gitti lan? Tutunmadı.
ག རེ བྱས པ རེད ང།
Hey, bir yere mi yetişeceksin? Hey! Bunlar kar botu, koşu ayakkabısı değil.
Tenzile bak ya.
Daha fazla kurt. Şahane. Ne buldun?
རོ འདི ཤེ ཧྥར གྱི མི ཡིན པ ཐག ཆོད།
Öleli çok uzun zaman olmuş.
དེ ལྟ དང།
Çin temani taşı. Shepherd'ın adamlarından biri olmalı.
ཝའི ཝའི ཐོ ཆོག ས ལེ། དེ མ ཐོབ པས ས སོ།
Tenzin hadi. Pekala, seni yukarı kaldıracağım.
Mogo niye kiran ya kya?
Ne?
Ya ya, ayında.
Evet de dilini hala konuşamıyorum. <sighs> İlk ben miyim? Tamam.
Tenzin'i niye orada bıraktık?
Hadi seni tutacağım. Yakaladım. İşte böyle. Bana borçlandın dostum.
Türkçe. Drake!
Olur olur, bir şey bir şey bir şey.
Pekala. Ödeştik.
Keçe maso nga ye.
O da neydi öyle?
Niye hakomaso?
Ha siktir.
Dişe nala.
Bunu nasıl bir şey yapmış?
Kare.
Bunu nasıl bir şey yapmış?
Nga kogume. Kipcan di sedan şenan tabu reşa.
Evet, hadi.
Diktaktın yabo mare.
Tenzin, gitmemiz gerek.
O ne lan?
O da neydi?
Di kare. Di yabo mare.
Pekala, burada kal. Burada.
Saça de la tongde yesere.
Bekle.
İçeride bir şey var.
Siktir. Hey, Shepherd'ın selamı var. Umarım şarjörü doludur. İşte yine başlıyor.
Oğlum şey atacağım yere gidiyor, şey atıyor. Baksana şuna.
O şey de neyin nesiydi?
ངས ལབ སོང ང གདོན འདྲེ ཁྱད མཚར ཅིག རེད།
Hadi seni yukarı kaldıracağım. Peki ben nasıl çıkacağım?
མིག ལྟ། Drake!
Geç tutunamadık.
Peki ben nasıl çıkacağım?
Hı.
Aa, bu adamlar patır patır ölmüşler.
Ne oldu lan? Tam yol buradan değil anladığım kadarıyla. Hiçbir yer yok ki. Burası değil. Şu aşağıya mı atlıyoruz? Değil. Burası değil.
Bu iş görür. Merdivenler. Ha, ucu bir yere varıyor olmalı.
Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.